Serçestayız.
Bu yıl ikincisi düzenlenen At ve Binicilik Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde ziyaretçilere kapılarını açtı. Setlerden fuara transfer olan gösteri atları şovlarıyla büyük alkış topladı. Küçüklerin ilgisi Midillilereydi.
Çok mu sevdin atı?
Evet, çok şeker.
Seviyor musun atları?
Evet, çok seviyorum ben.
Başlıyor.
Çok küçük ama bu.
Ayağımı ısırdı. Aynen.
Küçükler Midilli'nin başından uzun süre ayrılamadı.
Siz mi topladınız efendim onu?
Evet, bizim elemanlarımız topladılar bunları. Sabah buraya gelirken hazırladılar.
Kuaförden çıktı geldi.
Çıkmış gibi oldu, evet.
Dört yerinden toplanan yeleleri ve kısacık bacakları. Bu sevimli Midilli kısa sürede fuarın ilgi odağı oldu.
Anlat bize, nasıl biniyorsun?
Ben bir ara biniyordum, artık bilmiyorum. Yani bunun biraz büyüklerine biniyordum.
Uzun sarı yelelerini dağınık bırakmayı tercih eden bu Midilli de en az arkadaşı kadar ilgi gördü.
Gel bakalım tatlı kız, gel. Gel bakalım.
Efendim, çok güzel bir isim koydunuz. Tatlı kız. Saçı başı bağlı.
Evet.
Tokaları takmış.
Kesinlikle, kesinlikle çok tatlı bir, e, yani yaratılış itibariyle zaten güzel hayvanlar.
Öpücüğe gelmedi ama.
Gelmedi. <laughs> Sevgilisi var diye düşünüyorum. <laughs>
Küçük atlar sempatik tavırlarıyla, büyük atlar şovlarıyla büyüledi.
İşaret.
Yurt dışından gelen özel gösteri grubu atların üzerinde unutulmaz bir şova imza attı. Atların verilen her komutu alması izleyenleri hayrete düşürdü. İşte prens masallarının olmazsa olmazı beyaz at. Binicisi ne derse onu yapıyor. Diz çöküp selam veriyor, birbirinden değişik stillerde yürüyebiliyor.
Çok güzel. Çok güzel eğitilmiş hayvanlar.
Nasıl eğitmişler böyle?
Vallahi insan gibi eğitilmiş, insandan daha akıllı şu anda hayvanlar.
Dünyada sayılı olan bu gösteri atları on beş yıllık bir eğitimin ürünü. Maddi karşılığı yok. Yani kendisine paha biçilemiyor.
Çok zor izliyor. At bağlı. Ama on on beş sene gidebilir. Fiyatı yok diyor bu at.
Paha biçilemiyor.
Satılık değil.
Paha biçilemeyen bir at.
Evet.
Şampiyon yarışçının kemikleri fuarı renklendiren bir başka detay.
Hayatı başarılarla geçmiş bir at. Başbakanlık Kupası, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Kupası gibi kupaları kazanmış ama e, sonrasında okulumuzda da eğitmen olarak da görevini yürüttü.
Bu renkli at ve binicilik fuarı on dört Nisan'a kadar C N R Fuar Merkezi'nde.